Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size MTA'da direksiyon setinizi nasıl kurarsınız ve nasıl oynarsınız bunu göstereceğim. İlk olarak videonun başlarında bir tık arabayı süreceğim. Ondan sonra ise işte şeyini göstereceğim. Çok hızlı sürmeyeceğim. Şöyle hemen modifiyesini yapsaydım keşke. Modifiyesini yapayım. Şuradan modifiye panel, spoiler şunu takayım. Taktım mı? Niye takmadı? Oo. Bir saniye, spoiler'ımı niye takmadı bu? Ha, tamam. Taktı, güzel. Şuradan ne yapacağım? Neon sistemini taktım. Ve çok iyi bir şekilde taktım. Şimdi arkadaşlar ben bu şu an oynadığım oyunu Gül Gaming diye bir tane sitenin sunucudan oynuyorum MTA'daki. Güzel bir sunucu Allah. Oynamanızı öneririm. Oha lan, benim 3 milyon 150 bin param dolar mı varmış. <laughs> Kalkmıyor. İşte şu şekilde. Ha, bu arada benim kullandığım şu anki direksiyon Snoopy eski bir şey, bayağı eski hatta. Depoyu, evin deposunu karıştırırken buldum. Çalıştığını görünce de bayağı sevindim ve video çekmek istedim. Benim bilgisayar da çok iyi bir bilgisayar olmadığı için MTA üzerinden de video çekiyorum işte. Ha, bu arada kasmalar vesaire falan oluyorsa kusura bakmayın, bilmiyorum şu an video çekiyorum ama. Neyse, çok fazla şey yapmayayım ben şu ileride Allah. Bir tık daha dolaşayım, ondan sonra hemen ileride bir yerde durayım ve nasıl yapıldığını anlatayım. Allah dur. Bir saniye. Bir yavaş. Evet. İlk başta ne yapmamız gerekiyor? F1'e basıyorsunuz. Yani F1 değil, kusura bakmayın, pardon. ESC'ye basıp şuradaki ayarlar butonuna basıyorsunuz. İlk başta önemli olan şey tuşlar ve kontroller kısmı. Şimdi ben ölü alan ne demek? Ölü alan direksiyonu çevirdiğiniz zaman, çevirdiğiniz yani direkt çevirdiğiniz zaman şey hissetmesi mesela %12 mi? Nasıl şey, onun tam hesabını bilmiyorum ama mesela onu ölü alan 12 dediğiniz zaman onu bir açıya çevirdiğiniz zaman onun sonrasında algılamaya başlıyor. Ben sıfırda kullanıyorum, dediğim gibi bir şeyim çok iyi değil. Onun dışında şurası önemli değil. Ben orayı yanlışlıkla sildim. Tuşlar kısmına geliyorsunuz. Asıl önemli kısım burası. Şimdi bakıyorsunuz en önemli yer neresi?
Şurası. En önemli yerlerden bir tanesi burası. Aracı sola döndürme. Bunun üstüne iki defa basmıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Alternatif tuş. İkinci alternatif tuşun boş olan kısmına iki defa basıyorsunuz. Şimdi otomatik istediğin tuşa bas veya tuş temizlemek için ESC'ye bas diyor. Şimdi sen burada ne yapıyorsun? Direksiyonu çeviriyorsun sola doğru. Bu kendisi Axis 1 diye ayarlayacak. Farklı yazabilir, bilmiyorum. Aynı şeyi diğer tarafa da basıyorsun ama bir dakika, yanlış yaptım. Bu sefer şeyi, direksiyonunuzu sağa çeviriyorsunuz. Bu şekilde ikincisi oldu. Şimdi ileri gidiyorsunuz, bakıyorsunuz aşağıda şey var, el freni var. Benim kendi şeyim var. Bunun için onun dışında bir tane daha var. Buna basıyorsunuz ve el freni ayarlanıyor. Başka aşağı iniyorsunuz. Aşağıda değil de o nerede? İleri geri olması lazım. O nerede ki? Ha, şurası. Şimdi ivme, fren ve geri var. Şimdi ivme yine aynı şekilde boş olan kısmına iki defa tıklıyorsunuz. Şurada olur ama burası daha boş olduğu için bastım ben. İvmeye iki defa basıyorsunuz ve gaz şeye basıyorsunuz pedalına. Şurada aynı şekilde geri pedalına basıyorsunuz. Ve burada yanlış bilmiyorsam bir şey yok ama neydi? El fren diyorum. Neydi onun adı? Vites yok ama aması yok işte, vites yok burada galiba. Bakıyorum ben de bilmiyorum. Evet, galiba gördüğüm kadarıyla vites yok. Bunları ayarlıyorsunuz ve ben de size şöyle, eğer çok iyi bir şeyse bunu kendiniz çok iyi bir neydi direksiyonunuz varsa bunu kendinize göre ayarlayın. Ama sıfır bence iyi. İşte bu şekilde bunları ayarlıyorsunuz, tuşları atıyorsunuz. Ama şöyle yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra, ayarladıktan sonra tamam deyin. Ve oyunu tekrardan kapatıp açın. Yoksa çalışmıyor. Şu şekilde işte gaz, direksiyon, geri, işte bu şekilde çalışıyor. Hatta şurada el freni göstermiyorum. Keşke kamerası da için kamerayı da yan kamerayı da koysaydık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlattım işte. Biraz da şey yapayım, böyle süreyim, sonra videoyu kapatacağım. Allah, ne yaptım ya? Şöyle Allah. Çarpmasak iyi olacak. Lütfen bebeğim ya. Allah. Hava yapacağım diye <laughs> kaydım falan. Lütfen bebeğim ya. Allah Allah. Havamızı vurdu ya. Evet, evet, evet. Biraz yavaşlamayalım. Boş bir arazi niye bulamadım ben arkadaşım? Mal mal yerlerde geziniyorsun. Bakalım işte ya.
Kay demedim arkadaşım. Çık çık. Biraz direksiyon hakimiyeti biraz inceleyeceğim. Yine buralara eğilme. Hadi hayatım. Oğlum 250'si nerede? Heh. Tamamdır. 20 kalmadı oğlum, 250'si nerede hani? Abicim ya. Niye böyle bir şey var ki ya? Kenara yamuk yumuk yapmışlar, sonra ben kayarken Allah. Abi şu oranları biraz tutturmak zor. Kayarken. Kayma oranları. Bu arada bayağı da kaptırmışım ha arabaya. Arkadaşlar yeter bu kadar kaptır. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçi buraya kadar izlememişsinizdir ama video bu kadardı. Evet. Video bu kadardı. Evet. Videoyu beğen. Tamam mı? Eğer videoyu beğenmezsen Supra ölür. Çabuk videoyu beğen. Görüşürüz.